Selamlar herkese. Güzel bir videoya denk geldiniz. Bu videoda güzel bir konuya değineceğim. Yani olay şu ki tembellikten çalışkanlığa geçmek için birçok insan araştırma yapar. Yani nasıl başarabilirim, nasıl hayallerime ulaşabilirim, ideal insan tipine nasıl ulaşabilirim diye. Tabii ki e, bunun hakkında pratik bilgiler, e, birçok pratik bilgi mevcut bende. O pratik bilgiden belki de en önemlisini sizle paylaşacağım. E, o mevzuya da birazdan değineceğim. E, öncelikle size bir tane hikaye anlatmak isterim. Olay şu ki şöyle bir mevzu dönüyor. E, bir tane iş adamı e, geliyor fabrikasına, diyor ki neden verimli çalışmıyorsunuz? Yani o kadar işçi var, usta başına kızıyor neden verimli çalışmıyorsunuz diye. E, ve çalışanların motivasyonunun düşük olduğunu keşfediyor. Ve bunu nasıl yerine getiririm diye bir düşünce yapıyor. Ve diyor ki eğer bunlar bir önceki günüyle ya da diğer çalışanlarla yarışırsa, ki olay da odur ya, şimdi yarışırsanız birisiyle ya da kendinizle daha iyi performans sergileyebilirsiniz. İşte o da o taktiği kullanıyor ve e, çalıştıkları gün kaç tane kazan e, demir erittiğini duvara yazıyor. Mesela yedi yazıyor o gün. Sonra e, yarın insanlar geliyor. Part time yani dört on iki belki sekiz on altı gibi. E, geliyorlar. E, diyorlar bu yedi yazısı ne? Önceki işçilerin çalıştığı yazı diyorlar. Yani erittiği kazan sayısı diyorlar. Onlar diyorlar demek ki yedi tane eritmişler. Biz de sekiz tane yapalım. Gün geçtikçe dokuz, on, on bir diye yükseliyor. Yani verimi de en yüksek fabrika verimine yükseliyor. Yani buradan anlayacağımız mevzu yarışmak. Yarışmak. Kendimizle asıl yarış da bir önceki günden daha iyi olmaktır kendinize göre. İşte bunu başarabilenler kazanan kişiler oluyor genelde. Şimdi e, size pratik bilgiyi vereceğim. E, olay şu. Şimdi bir defter alıyorsunuz kendinize. Bir de kalem, bir de silgi ihtiyaç duyarsanız. Şimdi üç tane şeyle çok güzel bir şey başaracağız. Şimdi yazacaksınız, diyeceksiniz, diyeceksiniz ki günlük planlama. Günlük planlama yazdınız. İşte uyku saati. Mesela yirmi üçte yattınız, yedide kalktınız. Buraya yazın yirmi üç, yedi, sekiz saat uyumuşum. Tamam, birinci gün. Birinci gündeyiz. Şimdi e, yedi ve sekiz saatleri arasında bir, bir saat spor yapmışsınızdır belki. Yazın yedi sekiz saatleri arasında spor yaptım. İşte yarım saat kahvaltı yaptım. Hop çıktım. Dershaneye gittim. Ya da işime gittim. Saat e, dört olduğumu da çıktım. Yani günümü verimli geçirdim. O saatler arasında oradaydım. Çıktım. Sonra geldim eve. İşte dört beş arasında yemek yedim. Örnek veriyorum. Yani siz de bunu kendinize göre şey yapabilirsiniz. İşte evde ne kadar vakit harcamışım. Evden çıkmışım tekrar. Kütüphaneye gitmişim. Kütüphanede de vakit harcamışım. İşte şu şu saatler arasında ne yapmışım? Telefonla mı uğraşmışım? Sohbet mi etmişim? Ya da ne yapmışım? E, ders mi çalışmışım? Film mi izlemişim? Bunu yazın. Sonra geri eve geldiniz. Uyku saatine kadar. Mesela ben sekizde geliyorum eve. sekiz yani yirmide geliyorum. yirmiden yirmi üçe kadar üç saatlik dilim çok önemli bir dilim. Yani üç saat genelde boş geçiyor herkes için. Benim için de boş geçiyordu ki bu taktiği uygulayana dek. Bu taktiği uyguladım ve başardım arkadaşlar. Yani böyle bir dizayn edin kendinize. Şu şu saatler arasında ne yapıyorum? Ya da kendinizi e, bir önceki günle kıyaslamak, yarışmak gibi düşünürsek e, evde ne kadar vakit harcıyorum? Yani ne kadar vakti boşa harcıyorum? Hangi saatler arasında vaktimi boşa harcıyorum? Ders çalışmam gerekirken ya da işime konsantre olmak gerekirken ben vaktimi nereye boşa harcıyorum? İşte e, bahsettiğim konu odur. Yani son olarak şuna değinmek istiyorum. Boşa harcanan zamanları verimli harcarsanız, verimli kullanırsanız başarıyı yakalarsınız. Zaten başarısız insanların en büyük özelliği e, boş vakittir. Zaten e, şöyle bir söz vardır. İnsan iki şeyin kıymetini bilmez. Sağlık ve boş vakit. Sağlığınızın kıymetini bilin. E, tabii ki boş vakti de boşa harcamayın diyorum. İyi günler diliyorum.